Arkadaşlar merhaba. Şelpe TV'ye hoş geldiniz. Kanalımız yeni açıldı. Burada bağlamaya yeni başlayan arkadaşlara yardımcı olmak için umarım faydalı videolar atacağız. İnşallah bağlamaya yeni başlayanlar veya ilerletmek isteyen arkadaşlara faydalı oluruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bağlama nedir? Bağlamamız kısa sap bağlama. 19 perdeden oluşur. Burası klavye. Şu gördüğünüz yer teknedir arkadaşlar. Şimdi yeni başlayan arkadaşlara öncelikle bağlamanın tutuşu hakkında bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bağlamanın tutuşu şu şekilde değil arkadaşlar. Gövde kısmı dizimizde 90 derecelik inecek. Yani şöyle 90 derece indi ve kolumuzu da şöyle açıyı siz ayarlayacaksınız. Tabi burada tutsanız olmaz. Şöyle tuttuk. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Çok sağlam bir şekilde, yani şu şekilde bir tutuş olmaz arkadaşlar. Şu şekilde bir tutuş olmaz. Kanınızı getirmez olmaz. Tam 90 derece bıraktıktan sonra öyle daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Demek ki bağlamamız öncelikle dizimize 90 derece iniyor ve şu şekilde kolunuzu rahat ettiği yerde şu şekilde tutabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bağlamayı tutuşu öğrendik. Şimdi ikinci olarak arkadaşlara tavsiyem kullanacağınız pena, yani kullanacağınız mızrap yumuşak olsun arkadaşlar. Bakın gördüğün gibi yumuşak. Bende çeşitli penalar var. Mesela şu sert pena 5 numara, 4 numara, 3 numara, 2 numara. Yeni başlayacak arkadaşlara 0 numara pena, yani mızrap tavsiye ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi önemli olan ilk başta parmakların nasıl gelişeceğidir. Parmakları klavyede geliştireceğiz. Fakat ben burada bir önemli ipucu vermek istiyorum. Parmağı klavyede geliştirmeden önce arkadaşlar çeşitli aletlerimiz var. Siz de internette görmüşsünüzdür. Parmak geliştirme şöyle basılmalı aletler. Fakat hiç gerek yok arkadaşlar. Evde çeşitli aletlerle de yapabiliriz bunları. Mesela 5-6 tane alet var ve görünce çok şaşıracaksınız gerçekten. Mesela şu ceviz kıracağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit bir ceviz kıracağı 2 TL'ye 3 TL'ye alınacak bir şey. Arkadaşlar bunu şöyle tutuyoruz. Buradan destek vermiyoruz arkadaşlar. Mesela gelişmesini, yani daha çok gelişmesini istediğimiz parmak, baş parmak mesela, işaret parmağımızı aldık. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Veya ikinci parmak yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar gelişmesini istediğiniz parmak. Mesela şu iki parmak diyelim. En zor geliştiren parmaklar 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar. Yani bununla günde 10 dakika çalışmakla parmaklarınızı çok güzel geliştirirsiniz arkadaşlar. Daha 5-6 tane daha parmak geliştirici ürün vardır. Yani sadece sıfır maliyetle piyasadaki gibi 60, 70, 80 TL'ye alacağınız ürünler değil arkadaşlar. Çok basit ürünlerdir arkadaşlar. Arkadaşlar parmağımızı ilk önce bununla geliştirelim. Günde 10 dakika, daha sonra klavyeye dönüş yaparız. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi önce arkadaşlarımız mızrabı yumuşak olsun arkadaşlar. Yani atması kolay olsun. Atması kolay olsun. Yani sert mızrap takılabilir. Yeni başlayan arkadaşlar zorlayabilir veya böyle tarama yapması daha kolay olur arkadaşlar. Yani tarama yapması daha kolay olur. Bir de mızrabın tutuş şekli var arkadaşlar. Mızrabı şu şekilde değil. Yani bu şekilde tutarsanız çalmanız zorlaşır arkadaşlar. Biraz daha şöyle pay bırakarak iki parmağı işaret ve baş parmağımızın arasına sıkıştırıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizde parmak geliştirme için kullanılan aletlerden birini gördük ve bağlamamızı tutuşu ve tezene elimizin, yani atış elimizin nerede nasıl atılması gerektiğini, bilekten atılması gerektiğini öğrendik arkadaşlar. Ve kullanılacak penayı öğrendik arkadaşlar. Bir de arkadaşlar tezene elimiz, yani tezene parmağımızı atışı sanki elinizde bir şey varmış gibi, yani su varmış gibi şöyle atarsanız bilekten günde 5 kere çalışırsanız arkadaşlar zaten bileğiniz gelişecektir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar sanki elimde bir şey varmış gibi atıyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olunuz ve videolarımızı beğeniniz arkadaşlar. Tüm bağlama sevenlere iyi akşamlar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.